Yarış zamanından herkese merhabalar. 19 Ocak 2026 Pazartesi Bursa Altılı Ganyan tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Bursa'da 8 koşudan oluşan gayet zevkli bir program var ve sürprize müsait koşular bizleri bekliyor. Bizler de yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanları dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçiyoruz. Yarın Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağı günün 3. koşusuyla saat 14.30'da handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla başlıyor. Ben burada sizlere 5 safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki Jockey Cemal Posa idaresinde ağır kilosuna rağmen bu koşuyu kazanmasını beklediğim 1 numaralı Roş Sement benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise 6 numaralı Demir Yiğit Muhammed Mirbilgin idaresinde son koşusu kesinlikle formül ölçü olmayan bu safkan benim burada sizlere önereceğim ikinci isimdir. Daha sonra 5 numaralı Şansı Bol Bey, 2 numaralı Şehnaz Longa ve son olarak da 7 numaralı Deniz'in Kızı isimli safkan Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde Altılı Ganyan'ın ilk ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam 1, 6, 5, 2 ve 7 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Bursa'da Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda ise Mayden Dişlere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte start alacağı oldukça zorlu bir koşuyla devam edecek. Ben burayı biraz kalabalık geçtim. Sizler bütçeleriniz el verdiğince safkana şans vermenizi tavsiye ediyorum. Ben burada ilk şansı Jockey Mahsun Turan idaresinde start alacak olan 2 numaralı Ece Duru isim safkana vermek istiyorum ki çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise yaklaşık 3 koşudur takibimde olan 10 numaralı Mahçiçek Yunus Emre Yüksel idaresinde bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Daha sonra 6 numaralı Cide Gülü, 1 numaralı Gülalp Kızı, 9 numaralı Kurtça Kız, 5 numaralı Arzuş'un Kızı, 8 numaralı Kırmızı Perde ve son olarak da 7 numaralı Çağlar Kaya Aprantisi Zülfikar Karabulut idaresinde Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam 2, 10, 6, 1, 9, 5, 8 ve 7 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır.
Bursa'da Altılı Ganyan'ın 3. ayağına baktığımızda ise şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte start alıcı bir koşuyla devam edecek. Ben burada ilk şansı 13 numaralı Karaçiç'in isimli safkana vermek istiyorum. Jockey Tolga Yıldız idaresinde son koşuları her ne kadar başarısız olsa da yarın için benim favori hanesinde sizlere önereceğim ilk isim olacaktır. Rakip hanesine baktığımızda ise Apprentice'i Murat Keçeci idaresinde start alan 1 numaralı Kızıl Işık burada ikinci sıradan sizlere önereceğim isimdir. Daha sonra 3 numaralı King of the Night Jockey Ali Yıldız idaresinde bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Sonrasında 7 numaralı Grand Mission, 8 numaralı Line of Honor ekürü koşma avantajıyla mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isimdir ve bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilecek performansa sahip olan Jockey Görkem Özçelik idaresinde start alan 4 numaralı Emre Efe Altılı Ganyan'ın 3. ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam 13, 1, 3, 7, 8 ve 4 numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Bursa'da Altılı Ganyan'ın 4. ayağına baktığımızda ise kısa vade altı dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum pistte start alıcı bir koşuyla devam edecek. Ben burada Jockey Akın Sözen idaresinde daha önce 8 kez start alıp 4 kez kazanma başarısı gösteren 5 numaralı Point Nemo isimli safkanı uygun rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve sizlere günün ilk banko ismi olarak önermek istiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 5 numaralı Point Nemo isimli safkan benim ilk banko tercihim olacaktır. Bursa'da Altılı Ganyan'ın 5. ayağına baktığımızda ise şartlı 3. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere 3 safkan önermek istiyorum. Bunlardan ilki 4 numaralı Damperli isim safkan olacaktır. Jockey Muhammed Mirbilgin idaresinde start alacak olan bu safkan çok iyi hazırlıklarla geleceği bu koşuda denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı isimdir. Rakiphanesine baktığımızda ise Jockey Onur Yıldız idaresinde start alacak olan 1 numaralı Miracle Rhythm burada 4 numaralı Damperli isim safkana çok ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra Jockey Vedat Abiş idaresinde start alan 5 numaralı Necdet Başkan bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Bana göre bu üç safkan yeterlidir. Tabii ki sizlerin de tutmuş olduğu isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Benim sıralamam 4, 1 ve 5 numaralı safkanlar dediğim gibi yeterli olacaktır. Bursa'da Altılı Ganyan'ın son ayağına baktığımızda ise Maydan dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada Jockey Ali Yıldız idaresinde start alan kilosu her ne kadar ağır olsa da bu koşuya yapmış olduğu hazırlıklarını çok beğendiğim 1 numaralı Gümüşbike isim safkanı buradaki rakiplerini geçmesini bekliyorum ve sizlere bir diğer banko isim olarak önermek istiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında 1 numaralı Gümüşbike Jockey Ali Yıldız idaresinde benim bir diğer banko tercihim olacaktır.
Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanlar bu şablondan ibaret. Tabii ki her zaman olduğu gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz. Şimdiden yazdığınız ganyan şansınız daim olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.